Bir şeyler yapayım dedim. Videoya başlarken video arkasında neler olduğunu bilmiyorsanız böyle şeyler yapıyor muyum? Yapıyorum. Kamera dedim göstereyim. Kanka şeye deniyorum ya. Geçen şeye gittim. Böyle bir bilim merkezine gittim, tamam mı? Orada şey koymuşlar. Ortaya böyle bir tane tekerlek gibi bir şey koymuşlar. Sandalye koymuşlar. Oturuyorsun kanka. Bak dönüyorsun böyle aynı. Şimdi böyle dönüyorsun. Kollarını açtığın zaman yavaşlıyorsun. Kendini çektiğin zaman da hızlanıyorsun yani. Momentum, o belki fizik ileride görürsünüz. Bak şimdi deniyorum tekrar. Oğlum fazla gittik. Dur tamam. Şimdi dostlar üç bin abone olduk. üç bin abone olmamızın şerefine çok duygulandım. Şerefine bir şey yapmıyorum ama şerefine duygulandım. Ama yapacağım. Ne yapacağım? üç bin abone olmamızın şerefine ne yapıyorum? Söylüyorum. Abonelik, üyelik, üyelik, abonelik, üyelik veriyoruz. Ne zaman çekiliş gününde yazarım. Takip edin kanalda topluluk yerine oraya yazıyorum. Size sorular falan soruyorum. Oraya da yazarım. Oradan takip edersiniz. Üyelik çekilişi yapıyorum tekrar. Sayısı belli değil. Alamayanlar varsa belki şimdi şansına gelebilir. Canlı yayın açıyorum. Geçen sefer ne oldu? Canlı yayın açtım. Oradaki canlı yayına katılan herkese bu çekilişe dahil oluyor. Rastgele hediye üyelik veriyorum. Tamam mı kankalar? Kaçırmayın. Dahil olun. Üyeliğinizi alın. Emojileri koyun. Aşağıda göreyim emojileri yani. Bak hediye ediyorum. Size destek olurum. Sizin bana destek olmanız lazım. Oğlum öğrencisiniz, anladık, tamam, ben size destek oluyorum. Videoyu güzel bir şekilde takip edin. Sizin de yorumlarınızı bu sefer bölümün şu köşesine koymuyorum. Videonun sonuna koyuyorum. Çünkü anlatacağımız şeyler uzun. Video anlatırken teori videosunda köşelerde falan kesilmeler oluyor. Kendi yorumunuzu bulacaksınız diye benim anlattığım şeye odaklanamıyorsunuz, görüyorum. O yüzden videonun sonuna koyarım, tamam mı? Şimdi teoriye geçelim. Ben şimdi hazırlanıyorum.
Ve geldim. Ben profesör olarak geldim, tamam mı dostlar? Şimdi size gerçek Skibidi Tuvalet'in başlama serüvenini anlatıyorum. Geçelim videoya.
Ve teori videomuzdayız. Başlar başlamaz astro tuvaletleri görmüştük burada. Astro tuvaletler tabii ki G-Man'e hesap soruyorlardı. Ve bu hesabı G-Man tabii biraz çaresiz bir şekilde vermeye çalışıyordu. Asıl bizim için sürpriz olan şey bu değildi yani. Bizim burada asıl sürpriz olan şey dostlar kimdi? Profesördü. Şu an bak onların mekanındayız. Bakın burada şimdi geldi bizim adam. Asıl bu meselenin kilit noktası işte bu. Bu profesör. Bu profesör neden önemli? Çünkü bakın üzerindeki T V Man'in özelliklerini aldı. Şu an onun gücünü kestiremiyoruz. Normalde minicikti bölümde. Bak kanka şu bölümde minicikti, görüyorsun. Minicikti, paraziti çıkaran kişiydi ama burada dev gibi olmuş. Neredeyse T V Man kadar olmuş. İşte kameraman kadar, Spiker, Spiker mı? Spiderman. Şey kadar olmuş. Speakerman kadar olmuş. Kocaman olmuş. Burada Bize bu profesör ne yapacak? Bu profesörüyle biz bu profesörle savaşacağız diye düşünüyorum. altmış ikinci bölümde benim teorime göre biz bu profesörü daha yakından göreceğiz. En azından bir kameramanları patlatırken yani bunun bir gücünü bize gösterecek. Kesinlikle gösterecek. altmış ikide olmazsa altmış üçte ama biz bu profesörün dostlar unutmayın bu bize gücünü gösterecek. Çünkü DaFuq Boom'un en sevdiği şeylerden birisi nedir? Bir tane boss gösterir ve o gösterdiği boss'un gücünü de ne yapar? Diğer bölümde bize gösterir. Şimdi onu bekliyoruz. Ne olacak onu göreceğiz. Neler yapabilir? Neler yapabilir? Belki bölüm sonunda gelir. Belki bölüm başında gelir ve şu an onların bulunduğu bu mekan var ya, bulunduğu bu mekanı, bulundukları bu mekanı kim aldı kankalar? Bakın şimdi profesörün şu alt tarafındaki yerlere bakın. Orada küçük tuvaletler var. Arka tarafında spider tuvalet var. Bunların yani burası bir üretim merkezi. İşte bir arada bulundukları, yaşadığı alan, tamam mı? Burada geliyorlar muhtemelen. Bakın havada zaten T V Man'in aslında yaralandığı bir ortam. Bu ortamda savaş oluyordu. Şimdi onu da bakacağız. Şimdi buraya geçtik. Burada başlar başlamaz ne dedik? T V Mu, Kame, DaFuq Boom. Böyle bölümlerde genelde Woman'ları getiriyor dedik. T V Woman'ı getiriyor dedik. Eyvallah T V Woman. Ondan sonra Kameraman Woman geliyor dedik. Kameraman Woman geldi. Şimdi de Speaker Woman'ı bekliyoruz dedik. Speaker Woman geldi. Bir sürü yorum yazdınız. Siz de zaten diyordunuz ki abi Speaker Woman gelebilir diyordunuz. Çok çok önceden yazanlar var. Hepinizi biliyorum, farkındayım. Gözümde düşmesin. Şimdi bu abimizi de birine benzetmişler ya. Şeye benzetmişler. Penguin, Penguin diye bir tane bir Twitch'çi var. Penguin. Penguin sıfır. Onu çizdiklerini söylüyorlar. Gerçekten acaba DaFuq Boom bunu mu çizdi bilmiyoruz. Şimdi burada bir detay var, size onu gösteriyorum. Geçtim mi? Ha, geçmişim detayı. Dur göstereceğim. Bakın, bakın işte detay orada. Sol taraftaki pencereye bakın. Bakın işte burada. Kim var kankalar? DaFuq Boom var. DaFuq Boom'u görüyorsun. Yine karşıdan sinsince hareket ediyor. Bizi takip ediyor. Bütün olay örgüsünü biliyor. Ben var ya aslında ne düşünüyorum biliyor musunuz? Acaba biz en son bu DaFuq Boom'un kendisiyle karşılaşacak mıyız? Yani bu DaFuq Boom elinde çantalı bir şekilde bizim karşımıza çıkacak mı? Ve biz bunu üç tane kadın, T V Woman, Speaker Woman ve Kameraman Woman üçü birlikte birleşip bunu mu öldürecek? Veya üçü birleşip acaba profesörü mü öldürecek? Bunu da merak ediyorum. Ciddi anlamda merak ediyorum. Burada, buradaki şey, buradaki ney? O adam. Bak buraya da Speaker Woman tabi geldi. Aslında şöyle bir şey yapıyor bak. T V Woman gelirken elleri arkasında gelmişti. Hatırla hani. Elleri arkasında gelmişti kendinden emin bir şekilde. İşte Kameraman Woman gelirken yine aynı şekilde elleri arkasında gelmişti. Onu da hatırla kanka. elli birinci bölümde herhalde. Ve buna bakıyorsun, Speaker Woman da gelirken yine oynaya oynaya geliyor. Yani bu kadınlar neden böyle? Bu kadınları anlamak zor. Yani aslında anlamak zor demeyelim de şöyle bir şey yapmış. Bunlar bunların en tepelerinde en güçlü olan kişiler olabilirler. Çok rahatlar. Özellikleri çok çok farklı bunlardan. Sadece zor durumda bizi kurtarmaya geliyorlar. Speaker Woman'ı ben bundan sonraki bölümde göreceğimizi düşünmüyorum. Bundan sonraki bölümde bizim göreceğimiz profesör olacak. Profesörü göreceğiz.
Muhtemelen profesör göreceğiz ve ben G-Man'in yeni bir G-Man olacağını düşünüyorum. Yeni bir G-Man. Burada bravo dedi tabi kardeşimiz. Bunun dublajı da nasıl? Dublajını beğendiğini biliyorum kanka. Like atmayı unutma. Dublajını seyretmeyen varsa dublajına girip seyretsin. altmış bir dublaj. Evet. Ve bakın size ne demiştim? altmışıncı bölümde Speakerman herkesi çağırmıştı. Herkes Speakerman'in yanına gelmişti ya. Bundan sonra sokaklarda Speaker'ları göreceğiz demiştim. Bunları şu an burada gördük. Bunlar artık savaşa da gidecekler. Savaş ortamında da bunları göreceğiz. Dostlar merak etmeyin. Bundan sonra böyle bir savaş iç halinde olacağız. Çünkü ara map, ara bölüm de bitti. Bakalım profesör gelecek. Evet canlar, sizin de yorumlarınız bundan sonra devam ediyor. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. üç bin abonemiz hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Teşekkürler. Görüşürüz.
Come to your light. There's no turning back. Even while we sleep, we will find. It's my own design. It's my own remorse. Help me to decide. Help me make the most
It's my own design.